Şey yapsın çalışacak.
Arkada poz veriyorlar.
Beni gördü ama bir şey oldu mu?
Kayıt.
İnci Restoran buyurun. Ee, tamam. Adana mı istiyorsunuz bir tane? Tamam. Başka bir isteğiniz var mıydı? İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyle koronavirüs tedbirleri kapsamında e, sekizden sonra paket servisi veya işte arayarak veya online sipariş alıyoruz. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi mekanımız şu anda boş. E, ilk saatler olduğu dolayısıyla şu an bayağı bir yoğunluk yaşıyoruz. Yani paket servis şeklinde gel al veya telefonla devam ediyoruz şu anda.
Güzel bir odana.
Akşam saat sekizden itibaren restoranımız paket servise başlamış durumdadır. Şu an e, paket servisin ilk saatlerinden dolayı yoğunluk yaşıyoruz. Bu yoğunluğu da e, ilerleyen saatlerde atlatacağız. Bütün masalarımız şu an boş. Sadece paket serviste online sipariş veya gel al hizmeti veriyoruz. Bunun e, İçişleri Bakanlığımızın yapmış olduğu bu durumu destekliyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu virüsü atlatacağız.
Siparişe geldim buraya. Gördüm her taraf boş. Böyle olması daha iyi oldu. Hiç olmazsa vakalar artmaz. Şimdi siparişimi verip e, evime gideceğim.